İlk hangisine yazabilirsen kardeşim. Ya araba hazır sayılır, sen düşünme onu, ben de o iş, merak etme. E malum çok yattık. İhtiyaç da var. O yüzden gece gündüz hiç fark etmez. Tamam. Ne diyorsun sen ya? 13 ver, 13 ver. Yahu sorduğun kabahat, yaz yaz. Tamam. Tamam, orada görüşürüz. Hadi eyvallah. Şunu da buraya taktık mı? Hadi be oğlum. Hadi olacak bu iş. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Hadi be koçum. Çok dağıttık ortalığı, toplamamız lazım. Hadi aslanım benim, hadi. İşte bu be. Çalıştı İlmi Usta, çalıştı.
Çalışacak tabii ki oğlum. Ellerine sağlık. Da sen biraz önce kiminle konuşuyordun?
Ya bizim yarışları ayarlayan Serdar yok mu? Onunla konuştum. Hemen bu akşamki yarışa yazacak beni.
Ha, yazacak da bu canavar yarışa hazır değil ki. Daha bir yığın eksiği var. Bununla yarışa girilmez. Ya oğlum sen niye acele ediyorsun ya? Ha?
Ah be ustam. Ben hazırım ben. Bir de hiç vaktim yok. Bak, bana bir çalışan motor, 4 adet lastik, bir de direksiyon yeter. Biliyorsun. Bir de cam lazım ama onu ben halledeceğim.
Ateş oğlum bak.
Ustacığım bak. Benim çalışmam lazım. Para kazanmam lazım usta. Her şey sarpa sarıyor, toparlamam lazım. Hah bak, arıyor bile. Ben de tam seni arayacaktım.
Ateş, bittik oğlum, biz geldiler.
Yahu Yasemin, bir kere de hikayenin sonundan değil de başından başla. Ne oldu, kimler geldi?
Demir'e ya da aman Ayşen'e ne bileyim.
Yasemin, şu olayı baştan doğru düzgün anlatır mısın?
Yahu görücüler geldi diyorum, görücüler.
Ne?
Ben sana söyleyeyim, 2 güne kapıdayız.
Ya dur be Yasemin, ben hallettim o işi. Akşama yarış ayarladım. Artık para derdi falan kalmayacak, merak etme.
Ha, kapıda kalsan da umurumda değilsin diyorsun yani. Sen ne bencil adamsın ya. Beni ortada mı bırakacaksın? Bana bak Ateş, kendi kurtarırım diye düşünüyorsan tek kaybım ben olmayacağım, haberin olsun.
Aa, sağ ol hatırlattığın için be Yasemin. Of Ayşen of, yani ne işler açtın durduk yere başıma.
Merhaba Ateşciğim.
Hala! Halacığım ya sen delisin. Nereden çıktı bu sürpriz halacığım ya? Delisin, bu nasıl sürpriz ya? Bu nereden çıktı şimdi?
Oğlum düşüreceksin beni, ne yapıyorsun? Ne bu neşe?
Aşk olsun halacığım. Ya bu benim her zamanki halim, bilmiyormuş gibi sen de. Ne güzel çantaymış bu böyle.
Ya Ateş, sen biraz yalan mı söylüyorsun acaba? Hı?
Teessüf ederim halacığım. Yani ben ve yalan. Yani şu bedende beni ve yalanı nasıl bir araya getiriyorsun?
Baksana şu surata ya. Bu surat hiç yalan söyler mi?
Ya sen var ya sen.
Ben sana bir çay ısmarlayacağım. Aklını kaçıracaksın, gel. Gel benim bir tanem. Gel halaların bir tanesi gel.
Sende kesin var bir şeyler. Dur bakalım.
Aa, ne bir şeyler olacak halacığım, çalışmaktan kafam çok yoğun. Malum biliyorsun yeni bir hayata atıldım. Kolay değil çalışmak. Aslanın ağzında şey, ekmek.
Ya gerçek aşksan?